Değerli misafirlerimiz, Sabiha Gökçen yeni pistine inmiş bulunmaktayız. Uçağın park pozisyonuna olan uzaklığına ve servis yollarının yoğunluğuna bağlı olarak taksi süremiz normalden uzun olabilir. Bu esnada lütfen emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Dear guests, we have landed on the new runway of Sabiha Gökçen Airport. Depending on the distance of the aircraft from the parking position and the traffic congestion, our taxi time may be longer than normal. For your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. From now on, you may use your mobile phone.
Değerli misafirlerimiz, lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı,